Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine e, tefiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Kardeş, Tokat'ta evlilik o kapıdan geçmemişlere bir başarı hikayesi gibi anlatılır. Oysa ki Tokat'ta evlilik kadınlar için başarının anahtarı, erkekler içinse özgürlüğün sonudur. Baba evinde çalı süpürgesiyle temizlik yapan kadın, kocasının evine geldikleri zaman gezen bas, pardon süpürge istiyorlar. Ha titiz olduğundan falan da değil ha. İki tane story çekip de arkadaşlarına hava atmak asıl mesele. Çocuğudum, akşam ezanında hoca elini kulağına attım mıydı anam telliği gösterirdi. Evlenince ecuk rahat ederim diye düşündüydüm de düşünmez olaydım.
Hayatı şikayet ediyorum.
Aha bu gaz kafama sıçaydı. Benim başımın bağlanması hikayesine gelirsek bizim sasuk arkadaşların kafasını oydum. Kredi çekip mekan kapattım. Konfetiler, volkanlar falan on numarada hazırlık yaptım. Bir de iyicecene bir şiir yazdım ama görseniz on numara. Tabi o zaman ChatGPT falan yok. Yüksek kahvede çay karıştırdım. Artık Allah ne verdiyse yazdık elimize geleni. Neyse kardeş, yüzüğü çıkarttım, uzattım eksuete'ye doğru. Ne dese beğenirsin. Emme Hıdır, ben böyle bir şey hayal etmiyordum dedi. Ben aha böyle baha kaldım. Tam konuşup cevap vereceğim, eksuetek hayalini anlatmaya başladı. Neymiş efendim, tokadın üstünden teyyare uçuracakmışım. Oradan da güller sepeceğimişim. Oradan ağrı uçağla taş köprüye inip orada da evlilik teklif edeceğimişim. Şu dediğimi film sahnesi yapsak Tokat'a Marvel filmi çekilir zaten.
Tefiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Neyse ne ettik ettik evlendik. Emme bir şeye çok pişmanım. Benim emmoğlu durup dinlenip mırıldanıyordu. Bana bak Hıdır, bu kapı ahiret kapısı. Bu kapı sırat köprüsü. Geçersen avuyu yersin, bir daha dönemezsin emmoğlu. Aklını başına devşir diyordu. Daha gayfeyi, tokat kebabını, bağ muhabbetlerini, aha bak hele göremen artık diyordu.
Tefiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Bak emmoğlu iyi düşün bunu dedi. Ben de oturdum, düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonra anamdan yediğim tellik geldi aklıma. Ya emmoğlu boş konuşuyorsun sen yahu dedim. Kapat konuyu dedim. Kapattık, o konu da öyle gitti. Demek ki iyice düşünememişim.
Neyse evlendiğim günden itibaren diktatörlük rejimi üstüme kuruldu. Kuzey Kore halkıyla yer değiştirsem vallahi da bak can simidini alıp en yakın denize doğru koşarlardı direkt. Ne mi oldu peki? Anadayım. Kardeş, Aşık babanın önünden geçerken bir gün tiril tiril çemen kokusunu görünce dayanamadım artık. Bastım gittim Aşık babadan iki kutu çemen aldım. Eve gittim, iyicene bir kahvaltı hazırladım. Siniye de iyicene düzdüm bunları. Oradan ağrı. Hanımın odayı çaldım. Kapıyı götürdüm, siniyi önüne koydum. Ne bileyim ben böyle olacağını. Bizim eksu etek tridi gördüydü. Anam evde koca bozmancalar kavgalar çıktı. Vay neymiş babasının evine gidiyormuş da. Daha gelmeyeceğimiş de. Bu kokuyu bu evden silmeden bir daha tövbe bismillah gelmezmiş de. Yandık. Oysa ki ben iyi bir niyetle yapmıştım bunu. Sabah eşime güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Tridine bandura bandura yesin dedim. Bu olayın sonunda hanım gitti babasının evine. Ben o sırada evi mintağla, Arap sabunuyla, pırılla bir güzel çıtıladım, çıtıladım, çıtıladım. Kokuyu, çemen kokusunu komple söktüm de anca öyle geldi eve. Ha bir de bir tokat erkeği tokattan bir kız alacağım diyorsa yapacak hiçbir şey kalmadı.
Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine e, defiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Artık et yemeye son. Öyle veya böyle. Vejeteryan olacak arkadaşlar. Akşama kadar çalışıyorum. Akşam eve geliyorum. Ne hikmetse her gün bir gün var. Gün. Neyin günüyse artık. Günden kalan artıkları da her akşam önüne tıkıyorlar. Ye babam ye, ye babam ye. Artık bat, bulgur, kısır yemekten etin tadını unuttum. Kasabın önünden geçerken kedinin ciğere bakması gibi baha kalıyor ha öyle. Olur da kazanın dibinde günden kalma iki üç dolma kalırsa etli dolma dünyalar benim oluyor. İnanır mısınız? Önce dolmayı açıp etlerini ayıtlayıp tek tek onları yiyor. Ondan sonra kalan baklasını bulgurunu yiyor.
Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine e, defiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Sosyal faaliyet mi? Onu da anlatayım. Sabah işe gidiyorum, akşam eve geliyorum. Geri kalan zamanlarda da kaynanama gezmeye gidiyor. Ama çoğu zaman onlar bize geliyor. Tabi ara sıra da anamgile bayramda seyranda gitmiyor değilim. Gittiğimiz zaman iyi bir ziyafet çekiyorum. Diyorum da o da yarıda kalıyor. Ta ki bu ziyafet kavgalarla başlayıp yemek boğazıma dizilene kadar devam ediyor. Ha kardeş, her sene aynı senaryo. Başka bir değişiklik yok. Anamın bir lafa girmesi var. Anam herif. Oğlumu zefil bırakmışlar.
Oğlan gıttıktan çıkmış gibi yiyor. Şuna bari bir deri bir gemik kalmış. Demesiyle bizim eksi ve tekle laf dalaşına başlarlar. Neyse gerisini ikinci bölümde anlatırım. Encuk daha beklersek daha eve giremek kardeş. Şöyle noktalayayım. Tokatlıysanız ve hanım erkil bir düzeni kabul ettiyseniz maalesef öllüğün körü diyor size hayat.
Abi geçen bir proje gördüm. Kesin bir haftaya bir milyon. Bence denemeliyiz.
Esah mı diyorsun kardeş ya?
Eyvallah.
Sen boş konuşuyorsun kardeş.